2. Toplum kökenli atipik pnömoniler. Tanı: primer atipik pnömoni akciğerde daha çok alveolar septalar ve pulmoner interstisyuma sınırlı yama tarzında inflamatuar değişikliklerle karakterize akut febril respiratuar bir hastalık için kullanılmıştır. Atipik terimi orta miktarda balgam varlığını, konsolidasyona ait fizik muayene bulgusunun olmayışı. Konsolidasyon ne demekti? Hemen bakalım. Alveolar havanın yerine eksudanın geçmesi, yani proteinden zengin sıvının geçmesi. Lenfositlerde sadece orta derecede bir artış var olması ve alveolar eksudaların görülmeyişini ifade eder. Histolojik incelemede alveollerin duvarına sınırlıdır. Septalar genişlemiş ve ödemlidir. Genellikle lenfositler, histiyositler ve daha az sayıda plazma hücrelerinden oluşan mononükleer inflamatuar 4 infiltrasyonu, hücre infiltrasyonu görülür. Ortak patogenetik mekanizmaları. Organizmalar solunum epitellerine yapışırlar. Takiben hücre nekrozu ve inflamasyon cevap meydana gelir. Mikrosiliyer temizleme aktivitesi inhibe olur. İnterstisyel inflamasyon oluşur. Sekonder bakteriyel enfeksiyonlar kolaylaşır. Ciddi alt solunum yolu enfeksiyonları. 1. Çocuklarda, yaşlılarda. 2. Kötü beslenenlerde. 3. Alkoliklerde. 4. İmmünsüprese bireylerde görülür. Tedavi M pnömoni ve C pnömonidir. Makrolid antibiyotiklerle tedavi edebilirler. 2'nin biri influenza enfeksiyonu. Antijenik drift dirençlidir. Antijenik shift yatkındır. Antijenik drift dirençli, antijenik shift yatkındır. H5N1 kuş gribi, H1N1 domuzdur. Antijenik shift direnç, antijenik drift dirençli, antijenik shift yatkındır. Human metapneumovirüs, Paramyxovirüs, Asya üssü, Human koronavirüs, SARS-CoV-2, pulmoner alveolar epitel yüzeyindeki ACE2 proteine bağlanır ve akut akciğer hastalığı ve akut respiratuar distress sendromu gelişebilir. 3. Hastane kökenli pnömoni, nozokomiyal veya hastane kökenli pnömonidir.